Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır üzeri pul pul dökülen börek tarifiyle geldim. Kabıma hazırladım. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. 3 bardak su koydum. O da ısısında 200 milimlik su bardağı ölçüm. Spatula ile karıştırdım. Tuzumuz eriyene kadar. Sonra unumuzu ekledim. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Önce spatula ile unumuzu karıştıracağız. Sonra elimizle yoğuracağız. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Sonra toparlandıktan sonra elimle yoğuruyorum. Sizler de bu şekilde yoğurabilirsiniz. Benim unum baklavalık, çöreklik, böreklik diye geçiyor katmer un. Ununuzun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olur. Hamurum toparlandıktan sonra tezgahıma aldım. Tezgahımda devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Son bardağımı da bu şekilde kontrollü bir şekilde ekledim unumu. Elimizin içinde aça aça böyle lastik kıvamına gelene kadar yoğuralım. Ne kadar güzel hamuru yoğurursak o kadar güzel börek açılır. Böreklerimiz güzel olur. Açılacak hamurları güzel yoğurmamız lazım. Ara ara ununu serperek bu şekilde yoğurdum. Videoda izlediğiniz şekilde sizler de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz. Elden ayrılan bir hamur oldu. Bu şekilde bir 5 dakika dinlendireceğim. Nemli bez örttüm üzerine. Dinlendikten sonra bezelere böleceğim. Önce ikiye böldüm hamurumu. 8 eşit parçaya böleceğiz. Ceviz büyüklüğünde, büyük ceviz büyüklüğünde bezeler yapacağız. 8 8 16 tane olacak. İkişerle açacağımız için üst üste koyacağız bezelerimizi açarken. Bu şekilde bezeler tuttuktan sonra da bir 10 dakika dinlendirirsek daha da güzel açılır. Kolaylık olur bizler için.
Önce merdane ile böyle bir tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Hamurlarımı kenara dizdim. Görüyorsunuz, videoda izlediğiniz gibi sizler de yapabilirsiniz. Hepsini açıp kenara dizeledim. Oklavayla da açabilirsiniz. Ben merdane ile açtım. 150 gram tereyağımı erittim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum açmak için. Sade tereyağıyla yaparsak donar. Hamurumuzu açmakta güçlük çekeriz. Sıvı yağ koymamızın sebebi de o. Püf noktalarından birisi. Bu şekilde fırça yardımıyla sürelim. Ara katına üzerine tekrar açtığımız bezeyi koyalım. Hepsini bu şekilde hazırladım. Tepsime bir poşet serdim. Dolap poşetini açtım. Streç film de koyabilirsiniz. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Hazırladıktan sonra bir yarım saat dinlendirmemiz lazım. Çünkü hamurlarımız açılmaz dinlendirmesek. Kenarlarını böyle bu şekilde benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Elinizle bir düzeltebilirsiniz. Hepsine aynı işlemi uyguladım. O kadar kolay, basit ki hamur açmayı bilmeyenler bu şekilde yapabilir. İstediği şekli de verebilir. Kol böreği şeklinde bile açılabilir bu hamur. İki kat ince oluyor. Bezeler küçük olun. Tepsime aldım, yağladım önce. İlk açtım hamurdan başladım açmaya. Gördüğünüz gibi ilk biraz zorladı beni ama sonrakiler çok güzel açıldı. Dinlendirme aşamasını biraz fazla tutarsak daha da kolay açılır. İlk hamurlarım zorlandırdı beni. Ara katlarına bu şekilde yağ sürelim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denerseniz göreceksiniz. Lezzetini, kıvamını. 4 tane bezemi bu şekilde açtım elimle. Ara katlarına, her açtığım hamurun ara katına yağ sürdüm. Altı yağlı olduğu için biraz çekme yapıyor hamurlar.
Her katına yağ tekrarladım sürmeyi. Dördüncü bezemi de açtım. Köy peynirini rendeledim. Bir küçük kasede çökelem var. Çökelek koydum. Görüyorsunuz ara katına koyuyorum. 4 tane bezemi açtıktan sonra bu işlemi uyguladım. İç harcımı koydum. Her tarafına eşit bir şekilde serelim peynirimizin. Kenarlarına gelmesin. Çıkmaması için eriyor peynir çünkü. Bu şekilde önce elimizle açalım. Son hamurlarım o kadar kolay açıldı ki arkadaşlar. Görüyorsunuz elimizde tepsiye koymadan bile açılıyor. Aynı işlemi 4 bezeye de uyguladım. Artan hamurlarınızı da, benim 3 tane hamurum artmıştı. Onları da küçük tepside yaptım. Gözleme de yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde ara katlarına tereyağından sürdüm. Kalan yağımdan hepsini bu şekilde açtım. Ara katlarına yağı tekrarladım. Sürmeye devam ettim. Kenarlarını da düzeltelim. Benim yaptığım gibi görüyorsunuz. Önce 4'e bölelim. Sonra 6'ya bölelim. Ama ben orasını çekmemişim. Sonra piştikten sonra göreceksiniz o kesimi de. Kesmemizin amacı da ara katları iyi pişsin diye. Çünkü mayasız bir hamur olduğu için pişmez. Mayalı olsa pişer. Kabartma tozu yok, maya yok. 180 derece ısıttığım fırında pişirdim. Görüyorsunuz nar gibi kızardı. Çıtır çıtır pul pul dökülen bir börek oldu. Görüyorsunuz. Sıcak olduğu için elimle bölemedim. Sizlere gösteremedim orasını. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.